Kanalıma abone olmayı
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bakar mısınız Ay dedenin güzelliğine? Burada yarımı gözüküyor. Yani her tarafı gözüküyor. Bakın burada yarım gözüküyor. Çok saçma değil mi?
Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber şöyle Ayde'de, şu an Ayde'de yarım ve küçük gözüküyor.
Mira da şu an videoyu çekiyor. Videoda şimdi neyse biz videomuza geçelim.
Sizlere büyük halini göstereyim.
Ama şimdi ilk önce kamerayı küçültüyorum. Ben şimdi size burada şarkı söyleyeceğim.
Ay dedeciğim gel hadi.
Siz de dinleyeceksiniz.
Ay dedeciğim.
Beni siz de dinleyin. Susar mısın? Dislike attım.
Buradayım aşkım.
Ha, hayır hayır.
Hadi hadi ay dede.
Kalp attım belki de dönüp bir daha baktım. Sonra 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 sana bir like attım. Bay bay. Şarkım bitti, bye.